Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Konami daha öncesinde Kasım ayında ülkelerin efsanelerini satacağını söylemişti. Ve Kasım'ın ilk haftası itibariyle bugünden itibaren bu efsaneleri satışa sundu arkadaşlar. Bizim ülkemizin efsanesi olarak Burak Yılmaz var. Daha önceden de adı geçmişti. Hatta bir ankette yer alan futbolcularımıza baktığımızda Burak Yılmaz vardı. Arda Turan, Rüştü Reçber, Alex de Souza vardı ama milli takım efsanesi olarak geleceği için üç tane Türk isme baktığımızda Burak Yılmaz, Rüştü Reçber, Arda Turan'dı. Burak Yılmaz buraya eklendi ve Konami Show açıklama yaptı arkadaşlar. Dünyanın dört bir yanından ulusal bir efsane bugün ilk kez sahneye çıkıyor. Daha fazla bilgi için aşağıdaki bağlantıya göz atın. Ha, bağlantıya tıkladığımız zaman da bu sayfa açılıyor. Türkçe'ye de çevirelim. Şimdi oyun bakımda. Bakım bitsin, oyun açılsın, daha detaylı bir şekilde inceleriz arkadaşlar. Başlangıç setinin her biri bir ulusal efsane ve on eFootball parası yanında varmış. Çeşitli versiyonları mevcuttur. İkamet ettiğiniz ülke bölge ile eşleşen versiyona erişebileceksiniz. Seçim sözleşmesi paketi şu olması lazım. İlk başta değindikleri, daha sonra tek tek efsanelere değiniyorlar. Ulusal efsaneler de mevcuttur ve herhangi bir ülke bölge ile sınırlı değildir. Burada bir sınır yok. Bu ürün dünyanın dört bir yanından bir ulusal efsane seçip imzalamanıza olanak sağlıyor. Şimdi buradan istediğimizi alma hakkı gibi bir şey arkadaşlar. Bu ayrı bir şey. Bu başlangıç seti, bu da seçim sözleşmesi paketi demekte. Bazı platformlar için yalnızca seçim sözleşmesi paketi. Steam için kullanıma sunulma süresi henüz belirtilmedi. Steam'de oynayan arkadaşları ilgilendiren de bir durum bu. Burada da tek tek değiniyor. Son tarih arkadaşlar ta Nisan. Bu seçim sözleşmesi için dokuz Nisan iki bin yirmi altıya kadar süre var. Diğerleri için de Burak Yılmaz gibi diğer efsaneler için de arkadaşlar burada tek tek değinmişler. Bu da iki bin yirmi altının yaz ayı otuz Temmuz'a kadar süre var. Ama burada iki farklı durum var. Bir tanesi seçim sözleşmesi diyor. Bir de başlangıç seti olarak bunları satacağından bahsediyor Konami. Oyun açıldıktan sonra detaylı inceleyebiliriz arkadaşlar. Bizim ülkemizin efsanesi olarak da Burak Yılmaz paylaşıldı. Yanında bir de on eFootball parası varmış. Brezilya'da bir dolar demişlerdi buna. kırk küsür lira gibi, hatta bunu elli liralara kırk beş lira falan da diyebiliriz. kırk beş elli lira gibi fiyata büyük ihtimalle satabilirler arkadaşlar. Oyun açıldıktan sonra da bunları detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Çok kısa bir zaman sonra oyun da açılacaktır. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşça kalın.